Çin Halk Cumhuriyeti pahalı mı? Tatile gelirsem çok para harcar mıyım? Bugün Çin'in en popüler şehirlerinden birisi olan Hangzhou şehrinde bütün gün yiyeceğim, içeceğim, gezeceğim. Bakalım ne kadar para harcayacağım. Sabah kahvemi aldım yulaf sütüyle birlikte. Buna toplamda 1 dolar 20 sent verdim. Manavda hünnap buldum. Hünnap aldım dostlar. Buna da toplamda 50 sent verdim. Arkamda gördüğünüz büfeden ne olduğu konusunda hiçbir fikrim olmayan iki tane şey aldım dostlar. Bir de su aldım. Bunlara da toplamda 2 dolar verdim. Çin'deki en popüler, en önemli pagodalardan bir tanesi Leifeng Pagodası'na giriş yaptım. Şimdi buna da toplamda 6 dolar ödedim. Yine ne olduğu konusunda hiçbir fikrim olmayan ama tadını çok beğendiğim şu lokuma benzeyen tatlılardan aldım. Bunlara da toplamda 5 dolar verdim. Şimdi bir çay tadımına geldim dostlar şöyle bir dükkana. Önce çayımızı tadıyoruz, sonra çayı alıyoruz. Toplamda 2 dolar veriyorsun çay kutularına. Saatlerdir şehri geziyorum, artık akşam yemeği vakti. Şu masaya toplamda 6 dolar veriyorum. O kadarcık yemekle doymadım, o yüzden şöyle bir şey aldım. Buna toplamda 5 dolar verdim. Arkamda gördüğünüz dükkandan dondurmasını aldım. Buna da toplamda 3 dolar verdim. Son olarak otelime dönmek için metroya bindim dostlar. Giderken de binmiştim. Toplamda gidiş geliş 1,5 dolar ödedim. Günün toplamında Hangzhou'da şu kadar para harcamışım. Bana göre Çin dünya ortalamasına göre ucuz bir ülke. Şehir şehir değişse de güzel bir ülke aynı zamanda. Hepinize şimdiden